Küçüktüm cepte yoktu 5 kuruş bile Karakterimi bozmadım hiç buna duymadım gerek Bütün dostlarım namustum baba kolları cilet Şavdi bana bakar alırım cennete bile Abilerden hiçbirisi cenazeme gelmesin Allah size benden başka tek bir bela vermesin Bugün size doğru şaşar adalet terazisi Ben de piçi tuttum dedim ne anlatıyorsun embesil Aldığım her nefese teker teker verdim kira Burası İstanbul herkesin benimle silah Dokunma semtime gelme burayı orada dur Benim senle işim bitti sen Beni araba bir daha Keyfim her zaman yerinde ve asla girilmem. Organize baba taşsın gibi düşmelikten Selam gönderen amcalarım cezaevinden Sizi ısmarladım beyaz güvercinler Baba Büyük işlerin peşinde organize baba İstanbul manzara Yaktım bir sigara Affet benim ama. Baba Büyük işlerin peşinde organize baba İstanbul manzara Yaktım bir sigara Ofit benim mama.